Merhaba sevgili Tekno-Cloud takipçileri. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Videomuzun konusu arkadaşlar A101'de satılan YouTuber ışıklı standını inceliyoruz. Ürün A101'de 39 lira gibi bir ücretle satılıyor ve şu anda zaten video kaydını bu standla çekiyorum. Aynı zamanda bir tane daha aldım. Bunu da arkadaşıma hediye edeceğim. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ürünümüz 360 derece dönebilir kafaya sahip. USB'den güç alıyor. 3 farklı ışık türü var. Beyaz, gün ışığı ve hafif sarımtırak bir renk var. Zaten sol tarafta görüyorsunuz bunları da. Yatay ve dikey çekim özelliğine sahip. Ürünümüzün markası Piranha. Kutuda başka bir herhangi bir şey yok. Maksimum 8.8 santimlik telefonları karşılıyor. Mandalımız ise 7 santime kadar açılıyor. Onun dışında pek fazla bir şey yok. Kutunun içerisinden de fazla bir şey çıkmadı zaten. Şöyle bir poşet çıkıyor. Bir tane telefon tutturmak için aparatımız çıkıyor arkadaşlar. Bir de ürünümüzün kendisi çıkıyor. Şu an verdiği ışığı denemek isterim ama veremiyorum. Deneyemiyorum. Çünkü boşta harici adaptörüm kalmadı. Bu arada LED adaptörünü buradan kontrol edebiliyoruz. Işığı on, on off, açma kapama, ışığın şiddetini arttırma, azaltma, azaltma, arttırma. Bu da ışık rengini değiştiriyor. Sizlere şu an kayıt aldığım şeyden gösterebilirsem çok iyi olur. Rengi hafif değişiyor. Işığın şiddetini de bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Tabi benim ortamım aydınlık olduğu için zaten şu an bunu algılıyor, yapamıyorum. Telefon aparatını takmak için şuradaki başlığı söküyoruz. Bunun yuvası var. Yuvasına takıyoruz. Tabi bunu ilk önce geçiriyoruz. Sonra takıyoruz arkadaşlar. Ürünü bir arkadaşıma hediye edeceğim arkadaşlar. Arkadaşımın sözüm var. Bu arada bu kadar açılıyor telefonda. Başka bir şey yok. Işığımız bu şekilde. Mandalımız da burada. Telefon aparatını da şuraya takıyoruz arkadaşlar. Bunlar dışında pek fazla bir şey yok harici. Ben bu ürünü aldığımda kutunun bir tanesi açılmış zaten. Açık bir kutuya aldım mecburiyetten dolayı. Şöyle ürünleri toplayalım.
Diyeceksiniz uzun zamandır niye video gelmiyor? Arkadaşlar yeteri kadar müsait olamıyorum. Çalıştığımdan dolayı. Yani arada sizlere de bu tarz içerikli videolarda atmayı istiyorum, yani istemiyor değilim şu an. Ama mecburiyetten şey yapamıyorum, atamıyorum, çekemiyorum. Burada ben bunu nasıl çıkartırsam <laughs> böyle koymam biraz zor olacak arkadaşlar. Bu videomuz biraz kısa olacak arkadaşlar. Tabii kısa tutuyorum tabii. Bunun için sizden özür dilerim. Bu tarz içeriklerin devamlı gelmesini istiyorsanız eğer videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Aynı zamanda arkadaşlar Nimo TV'de canlı yapıyoruz. Canlı yayınlara gelmek istiyorsanız eğer videonun açıklama kısmından Nimo TV yayınıma gelebilirsiniz. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan videomuzu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Videolarımı beğendiyseniz eğer like atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinize iyi günler.